Merhaba arkadaşlar, KinGamer kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eren, bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynuyorum. Clans oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Sadık var. Merhaba Sadık.
Merhaba Eren, bugün sizlere arkadaşlar klan savaşlarımızı göstereceğiz.
Evet. Maalesef yenildik arkadaşlar. Ben bu klan savaşında yoktum. Telefonu açamamıştım arkadaşlar. Neyse. Sadık 1 ve 2'ye dalmış gördüğünüz gibi. Ben de alsaydım belki 10 16 olabilirdik. Bazıları dalmamış. Kim dalmamış galiba? Neyse, onları sonra bakarız.
Kanka şimdi Onur'un şeyini, Onur'un tekrarını göster. Benim tekrarımı göster. Bir de Veysel'in.
Onur'un iki yıldızını gösteriyorum. Hadi bakalım. Evet, buna saldırmış gördüğünüz gibi.
Tamam, onu göster. 2x'te.
Tamam. Evet, büyücüleri sevmiş buradan. Evet, gösterdim. Devle sanki yıldırım büyüsüyle dev olsa daha iyi olurmuş gibime geldi ama.
Kanka şimdi bu savaşta tek sıkıntı duvarların, hani büyücülerin içeriye girmemesi ve klan kalesindeki ejder.
Aynen, klan kalesindeki ejder. Şimdi Onur'un diğer savaşını göstereyim, seninkine mi geçeyim? Sadık.
Tamam, başlat sen.
Seninkini mi?
Benimkine gel, benimkine.
Birinciyi mi ikinciyi mi?
İkisini de göster.
Tamam, ilk önce birinciyi göstereyim hadi. Evet. Buna saldırmış Sadık.
2x'te.
Yaptım yaptım. Pekka yollamış. İki Pekka yollamış. Kral barbar kral. Bir de okçu kraliçe. Sen şeyi yoklamamışsın. Neyse.
Evet, maç savaş bitti. Burada bir yıldız almış, %53 de.
Kanka şimdi buradaki sıkıntı ne biliyor musun? Pekkaların içeriye gitmemesi. Dışarıya gittiler.
Evet.
İki yıldız alırdım oradan ben.
Alırım. Şimdi ikinciye bir bakalım. Şu ses kıs.
Üçledim onu. O kolaydı.
Dur bir. Biraz sesini kısayım. Heh. Şöyle. Senin sesini kısayım bu arada. <laughs> Ses biraz çok geliyor sana. Evet. Yine saldırı savaş açmış. 2 2 diyelim. Evet. Kanka galiba bütün herkese şey klan kalesinde şey vermişler. Ejder vermişler. Evet, bitti kanka.
Kanka şimdi burada çok güzel bir savaş oldu. Ama tek sıkıntı Pekka'ların ilk başta dışarıdaki inşaatçı kulübesine gitmesi.
Aynen, inşaatçı kulübesine gitmişler. 3 tanesi birden.
Orada takıldılar.
Daha çabuk alabilirim onu.
Kanka şimdi diğer klan savaşına bakalım.
Kanka. Kanka o diğer savaş şeylerine nereden bakıyorsun?
Kanka neyse boşver, zaten ayrıntıları mevcut değil. Evet arkadaşlar, KinGamer kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sana bırakıyorum sözü.
Arkadaşlar bu ufak bir duyuru videosu da olacaktı. Ben bunu şey yapıyorum.
Ben bunu bir Facebook grubundan da söylemiştim, yazmıştım. Bir tane arkadaşımız galiba buraya şey yapmış, katılmış. Arkadaşlar artık videolarımda tabi sadıklar da yaparlarsa onlar da yaparlar artık. Videolarımda altına abone olduysanız abone oldum yazın. Like attıysanız like attım yazın. Bunlara ayrı bir şey, videolarımda ayrı bir yer hazırlayıp bunların isimlerini söyleyeceğim. Videoda isimleri geçecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bu aralar çok montaj yapmıyorum. Ne biliyorsunuz, videolarımda zaten görüyorsunuz ki müzik koyuyorum genellikle, konuşmuyorum. Artık düzgün bir bilgisayar almak istiyorum. Aldıktan sonra da Sadık'la beraber daha da güzel bir videolar çekeceğiz. <laughs> Ne diyeyim kanka? Ya bu videolarda müzik koymamamın nedeni şu an video show'da biraz ciddi hasar var arkadaşlar. Nebulous videolarında fark ettiyseniz aşağıdan böyle çizik çizik karalıklar geliyor. O yüzden pek fazla intro koymuyorum, müzik falan koymuyorum.
Kanka şimdi kanalımız 95 abone oldu. 100 abone olunca Lone Wolf bölüm 4 gelecek.
93 kanka.
Yani final yapacağım.
Evet arkadaşlar, benim Lone Wolf 3 patlamış. Yani herkes bana diyor neden Lone Wolf 4'ü çekmiyorsunuz diyor da <laughs> onu da Sadık açıklasın hadi. Sen açıkla.
Şimdi 8000 izlenme oldu. 100 aboneye özel Lone Wolf bölüm 4 yapacağım ve de Easter egg'leri göstereceğim.
Arkadaşlar Sadık'ın çekmemesinin nedeni söyleyeyim mi kanka?
Söyle kanka.
Hayır, kanka arkadaşlar Sadık Lone Wolf'u silmiş. Bundan sonra da tekrar premium almamış. O yüzden çekmemiş. Yani tekrar abone kadar gelmiş. Bu sefer yani baktı 93 abone oldu. Ben 100 abone özel Lone Wolf 4'ü çekeceğim dedi. Böyle bir şeyler yaptık işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yoruma abone olduysanız abone oldum, like attıysanız like attım deyin. Size attığınız videoda geçecek arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.